Programa başlamadan önce hocayla da konuşacağız. Hafta içerisinde çok sık mesajlar geldi. Aslında ben bu programın mesaj şeyine bakmıyorum pek. Hafta içerisinde bu hafta bir bakayım dedim. Dünya kadar mesaj geldi. Soru daha doğrusu. Bu Brighton'da mı? Nerede bulunmuştu o Kur'an?
Birmingham.
İngiltere'de.
Kim? Ben.
İngiltere'deki Kur'an.
Kur'an-ı Kerim nerede bulunmuş?
Ha, şeyde, Birmingham'da.
Birmingham Üniversitesi'nde bir bazı Kur'an sayfaları bulunmuş. Onu soruyorlar doğru mu değil mi diye. Yani uzmanları var ki beyler yavaş. Yavaş yavaş ses ayrılın bakayım şöyle. Ayrı oturun ayrı. Sesiniz buraya geliyor. Bak efendim yeni bir program arkadaşı geldi bize. Stajyerlerden bak programda konuşulmaz. Sadece dinleyeceksiniz. Buraya kadar geliyor sesiniz. Şükrü sen de şey yapma uyma geç şöyle. Bu tarafa geç. Geç. Ha öyle oturacaksınız. Konuşma yoktur. Birmingham Üniversitesi'nde bir Kur'an-ı Kerim'den sayfalar bulunmuş. İlk dönem deniyor. Hazreti Peygamber zamanı deniyor. Ve seyircilerimiz de bunlar doğru mu değil mi diyorlar. Vallahi ben nereden bileyim, bunu bilecek. O konuda çalışmış, gayet iyi çalışmış Tayyar Hoca vardır.
Tayyar Hoca.
Tayyar Hoca'nın incelemesi lazım ama şimdi ben naçizane kanaatimi söyleyeceğim. Karbon testi yapılmış, deri üzerine yazılmış bunlar. Deriler eskiymiş. Ama şimdi kodikoloji diye bir bilim vardır. Kodikoloji el yazması kağıt bilimi. Kodeks malum. Bunda ilk kural elini değeceksin. Fotoğrafları anlayamazsın. Eliniz değecek. Çünkü elinizden çok el yazması geçerse zaten şöyle tuttuğunuz vakit 100 yılın şeyini falan yaklaşık anlarsınız. Şimdi internetten gördüm onları. Gazetelerde çıktı ve İngiliz sitelerinde çıktı. Şimdi elim değmeden, temas etmeden bir şey diyemem. Ama ilk bakışta edindiği bir intiba var. Tabii bu intibayı yani el yazmasına meraklı ve çok el yazması görmüş birisi olarak söylüyorum. Dediğim gibi karbon testi yapılmış kağıt, deri, ceylan veya başka bir deri diyorlar. Deriler karbon testine göre, şimdi çok yakın zaten tarihleme yapılıyor. Hazreti Peygamber zamanıymış. Ama yazıya ben biraz imtina ettim, yani çekinceli yaklaştım. Çünkü tamam noktasız hareke yok, üstüne malum onlar yok, o dönemde yok zaten. Ama orada bir şey dikkatimi çekti. Mim-ha birleşmesi.
O devirde bence öyle bir şey. Yani kağıt eski olabilir veya deri eski olabilir ama yazı dediğim gibi internetten gördüğüm kadarıyla veya gazetelerde gördüğüm kadarıyla eski bir kağıda yeni yazılmış olabilir. Bu bir gazetecinin görüşüdür. Bunu Tayyar Hoca bilir. Ama son bir ay içerisinde İngiltere'de maşallah petrol çıkartır gibi neler buldular. İngiltere'de ve İsrail'de.
Ona dur istersen bir hocamıza da Kur'an-ı Kerim'i soralım da sen onları söyle istersen.
Dur şunu bir bağlayalım. Dur, geleceğiz Kur'an'a döneceğiz sonra. Efendim son bir ay içerisinde İngiltere'de ve İsrail'de enteresan yazmalar, eski kaynaklar bulundu. Bir ay kadar oluyor. Neydi bu İngilizcenin ilk Magna Carta, yani demokrasinin temeli falan filan denen bu 13.
Magna Carta.
yüzyıl belgesinin bir ilk nüshalarından birini buldular. İngiltere'de bir kütüphanede, ama nasıl buldular? Bu papyamaşe derler. Eski kitapların, hatta sandık falan da yaparlar. Sıkıştırılmış kağıttan böyle obje ev eşyası yapılır.
Ha.
İşte kutu yapılır, sandık yapılır. Veyahut kitap kapağı yapılır. Cilt kapağı.
Kalın, evet, kalın.
Bir papya maşenin sıkıştırılmış kağıdın içerisinde kat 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 kağıtlar bunlar. Bizim murakkalar gibi. Kat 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 kağıt, bunu yapıştırarak, sıkıştırarak sertleştiriyorlar. Arasında bir eski kağıt görmüşler, bir açmışlar. Magna Carta, yani dünyanın ilk anayasası mı derseniz, ilk demokrasi belgesi mi derseniz, onun kayıp nüshalarından birini de kitabın kapağına kullanmışlar. Bir, ilk bulunan bu. Ondan sonra geçen hafta başında Kudüs'te arkeologlar uzun yıllar çalışmışlar. Bir çok eski, ilk dönemlerinden kaldığı söylenen bir Tevrat'ın bir fragman diyorlar, bir parçasını buldular ve yerleştirebildiler yerine. İki. Üçüncüsü, Kumran tomarları diye Musevilik ve Hristiyanlık için çok önemli bazı belgeler vardır. Bunlar İsrail'in kuzeyindeki Kumran Vadisi'ndeki bazı mağaralarda 1940'lı yıllarda bulunan rulo şeklinde parşömen, deri veya hatta bakır rulo şeklinde şöyle kıvrılmış bunlar. Orada 2000 seneye yakın kalmış. Oradaki bir cemaatin yazdığı belgeler. İşte bunlar, Erhan'cığım bitsin şeyini öyle konuşalım.
Evet, dinliyorum.
Başladık. Mahmut Kurşun'a rica ettim.
Hı.
Jamming yapılacak.
Yapsın.
Ciddi söylüyorum.
Tabii.
Cep telefonu çalışmayacak burada.
Hadi.
Programda değil, başka yerde. Hocam görüyorsunuz. Sohbet ediyor.
Sohbet etmiyorum. Mesaj atıyor millet.
İnternet Allah Allah. Sayın Bakanım erken seçim olursa gireceksin. Tamam.
Tabii. Bir 3 seçim geçti.
Tamam. Tamam. Ha.
Bakalım kaç seçim daha geçecek.
Bu seçimde bu seçimde neyse.
Tabii.
Şöyle tomarlar efendim bunlar. Kumran tomarları dediğimiz. Fakat bunların bir kısmı sonraki yıllarda bir yangın geçirmiş. Ve kağıt olan şu tomarlar 8-9 tanesi ki en önemlileri diyorlar bunlar için. Yanmış fakat alev almamış. O hararetten buruşmuş buruşmuş, şimdi bu kağıt lazım, buruşturamıyorum. Kömür haline gelmiş.
Hmm.
Ve ilk metinler bunlar diyorlardı. Bilgisayar vasıtasıyla, daha doğrusu kompütür kameraları sayesinde onun içini okudular.
Hmm.
İlk defa oldu bu.
Okunabiliyor muymuş peki?
Yaptılar, çok uğraşmışlar ama.
Teknik.
Enteresan.
Ben o tomarları gördüm orada.
O kadar yanmaya.
Muazzam bir şey onlar. Kudüs Müzesi'nde muazzam bir şey. Ve çok güzel bir mekan yapmışlardı şey gibi.
Hmm.
Uzay üssü gibi ışıklandırması şeyi falan. Hatta rica ettik. Şeyle gitmiştik biz. O yıl o sırada İstemihan Bey Kültür Bakanı'ydı. İstemihan Talay. Bir programa gitmiştik.
Hmm.
Ben onları görmek istedim. Kudüs Müzesi'nden buyurun dediler. Açtılar. Ben görür görmez bunlar dedim sahte. Anlaşılıyor çünkü.
Hmm.
Yani yazma geçtiyse dediğim gibi elinden yazma geçiyorsa anlarsın, taklit bunlar dedim. Yok orijinal bunu bilmem ne demek ki dedim, siz yalan söyledi hükümetiniz yıllarca, bakanlığınız şeyiniz falan. Tamam dediler, şey yapmayın biz taklitlerini sergiliyoruz. İçeride bir yer açtılar. Daha muazzam bir mekan, orijinaller oradaydı.
Hmm.
Yani 2000 seneye yakın tomarlar. Bunları okudular. Bu üçüncüsü. Yani Magna Carta'nın bir nüshasını buldular. Bilinmeyen bir Tevrat'ın ilk nüshalarından. İlk nüshası derken tabii Hz. Musa'dan seneler, asırlar sonra yazılmış. Bir fragmanı, bir parçayı buldular. Kumran tomarlarının kömür haline gelmiş kısmını okudular. Ondan sonra Birmingham Üniversitesi'ndeki bu Kur'an-ı Kerim sayfaları, varaklar bulundu. Suhuf daha doğrusu. Bunlar bulundu. Yani bu bir ay kodikoloji ve manüskri el yazması bakımından oldukça verimli geçti.
İngiltere'de şey yani.
Ama hafta başından beri sorduğunuz sorunun cevabı elimi değmeden bir şey kimse diyemez. Bir, hocanın mutlaka
Tayyar Hocam.
Tayyar Hoca'nın, Profesör Tayyar Altıkulaç'ın görmesi gerekir. Çünkü Yemen'de en önemli, bilinen en eski nüshalar Yemen'de malum, onları incelemiştir. Ama benim naçiz kanaatim, Kağıt veya deri eski, yazı yeni olabilir. Çünkü bunu anlatması zor. Bir şey geliyor gözünüze. O devir yazısı değil gibi. Daha başkadır o devrin yazısı. O mim ha birleşmesi bana tuhaf geldi. Hatta lam çıkıyor yukarıdan. Altta bir birleşme var. O devirde o böyle birleşme himyeri etkisi olması lazım falan çok zor. Çünkü ilk dönem olduğu söyleniyor. Ama kağıtlar, deriler hakikaten Hazreti Peygamber zamanıymış. Ama hocamız daha iyi bilirler.
Yok, estağfurullah.
Profesör İsmail Safa Aysun şeyini de gösterelim. Kitaplarından biri hocanın. Efendim İran yönetim biçimi. Hümeyni'den Hamaney'e İran İslam Cumhuriyeti yönetim biçimi. Bunları uzun uzun konuşacağız efendim şimdi.
Hocam Birmingham'daki Kur'an-ı Kerim sayfaları bilinmiyor muydu daha önce?
Nerede?
Erhan, bildiğim kadarıyla, yani ben bu işin uzmanı değilim, Tayyar Hoca gerçekten. Ben bildiğim kadarıyla oradaki sayfalar zaten biliniyordu ve hatta neşredilmişti. Zannedersem tarihini tespit ettiler.
Tarihlendirme yok, evet.
Tarihlendirme yaptılar ama dediğiniz gibi malzeme orijinal olabilir. Yani tarih doğru olabilir. Yazıda dediğiniz gibi görmesi lazım yani bir insanın, uzman kişinin. Ama ondan daha önemlisi zannedersem bu Yemen'deki şeyler, nüshalar, Kur'an-ı Kerim nüshaları.
Onlar bombalanıyor şimdi.
Önemli çünkü şu anda bombalanıyor yani.
Gitti gider.
640, yani Hazreti Peygamber vefat etmiş 632, 8 sene sonrası yani. En erken metinler.
Onların hikayesini anlatır mısınız? Nasıl bulundu?
Onlar yine yanlış hatırlamıyorsam 1976 senesinde böyle bir şeyde tavan çöktü fazla aşırı yağmurdan ve böyle bir oda açıldı filan. Baktılar ki içeride bir sürü Kur'an-ı Kerim sayfalar kazara böyle bulunmuş oldu. Yalnız dersin 1976'ydı. Yani en eski, en erken nüshalar, en otantik, yani İslam bir din olarak son derece önemli belgeler şu anda bombalamanın ortasında.
Kalmayabilir yani, gitmiş olabilir.
Sana'da bunlar.
Sana'da evet.
Sana'da.
Orada muhafaza ediyorlar.
Gitmiş olabilir.
Şimdi 8 sene sonra olduğuna göre Hazreti Peygamber vefatından onun sağlığında da yazılmış olabilirler. Değil mi?
Şimdi mushaf halinde bildiğim kadarıyla kısa surelerden başlamak üzere uzun, ya sadece sıralamaları farklı. Yani şimdiki elimizde bulunan Kur'an-ı Kerim gibi değil sıralamaları. Şimdi elimizde bulunanlar uzundan kısaya doğru gidiyor. Oradakiler kısadan böyle sırasına göre şey yapmışlar. İki cilt kapak haline getirmişler. Efendim, Hazreti Peygamber zamanında yazılanlar böyle parça parça suhuf sayfalar olması lazım. Bunlar öyle değil yani, böyle bir kitap şeklinde.
Birmingham'daki gibi mi?
Birmingham'daki gibi değil. Birmingham'daki anladığım kadarıyla sayfalar halinde böyle. Bu Hazreti Ebubekir zamanında toplanmış, daha sonra Hazreti Osman zamanında çoğaltılmış nüshalardan birisi olabilir. Belki daha erken de olabilir. Hazreti Osman
Hangisi? İngiltere'deki.
Yemen'deki,
Yemen'de.
Yemen'deki.
Sana'daki evet.
Bu bir 15 yıl veya 20 yıl tam hatırlamıyorum. Yine Topkapı Sarayı'nda Muhammed Hamidullah'ın yayınlamadığı Peygamberimize ait mektuplar ve bazı ayetlerle ilgili ayetlerin yazıldığı Topkapı Sarayı'nda yine şey çıkmıştı.
Hamidullah'la ne ilgisi var?
Sonradan ne yapıldı bilmiyorum. Yani ayetlerin yazıldığı erken dönem Muhammed Hamidullah Peygamberimizin mektuplarını yayınladı.
Hamidullah'la ne ilgisi var? Söylesene bunu başta.
Fakat onun yayınlamadığı bazı mektuplar ve bazı Kur'an-ı Kerim'den sayfalar Topkapı Sarayı'nda bulunmuştu bir 15-20 yıl önce ama ne oldu sonra bilmiyorum.